Ya Danilo Sikan aslında hani direkt hani acil ihtiyaca yönelik bir transfer değil. Ama oyuncunun yüksek potansiyeline baktığında kısa orta vadede satıp önemli bonservisler kazanabileceğin de bir oyuncu olduğu için bu fırsatı kaçırmak istemedi Trabzonspor yönetimi. Daha önce Artem Dovbyk Trabzonspor'un elinden net olarak kaçmış bir oyuncuydu. İşte Girona'ya gitti ve Girona'ydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Dnipro'dan. Ve geldiği seviyeler ortada. Danilo Sikan'da da biraz o potansiyel görüldü ve evet forvet ama kenarda da oynayabilen çabuk bir oyuncu, 23 yaşında. Bundan hareketle alınmış bir isim. Bence de alınması gereken profil bu tarz profil. Yani evet 6 milyon euro bonservis az bir bonservis değil. Trabzonspor için özellikle az bir bonservis değil ama verdiğin yıllık maaş 1 milyon euro, 23 yaşında bir oyuncu alıyorsun. Tutmasa dahi kiralayıp kiralama bedeli alırsın. Satışta yine çok ciddi zararlar etmezsin. Her şekilde mantıklı ve makul gözüken transfer. Yapılması gereken transferlerde bu bana kalırsa bizim kulüplerimiz açısından. Onun dışında tabii kanat transferi olmazsa olmaz Trabzonspor'da ve kanat konusunda da Zubkov işi artık bitiyor diyebiliriz. Alexander Zubkov. Teknik heyetin en başından bu yana bir numaralı hedefiydi kanat listesinde. Yönetimde Sayın Başkan Ertuğrul Doğan da hocanın bu isteğini karşılıksız bırakmadı ve maksimum seviyelere çıkıldı. 7 milyon civarı bir bonservis konuşuluyor. Bendeki bilgi de o. Oyuncunun Shakhtar'la bugün Dortmund maçı var. O maçın ardından da kulüpler arasında son noktanın koyulmasını ve Zubkov'un gelmesini bekliyoruz Trabzonspor'a. Tabii ki resmi imza atılmadığı için net şekilde bitti, hayırlı olsun diyemiyorum ama ben buradan döneceğini zannetmiyorum. Zaten oyuncuyla Trabzonspor arasında yapılan görüşmelerde de herhangi bir sıkıntı yok. Her konuda anlaşma söz konusu. Dolayısıyla kanat transferi de Zubkov'la çözülmüş olacak Trabzonspor'da. Onun dışında tabii orta saha ve stopere de transfer isteği vardı hocanın. Ama bu durum biraz şeye bağlı, kontenjana da bağlı. Kontenjandan bağımsız okuyamayız. Şimdi Zubkov gelince kontenjan yine dolmuş olacak. Orsic ve Bardi gitmişti. Dolayısıyla yabancı transferinde kontenjanı açman lazım. Denswil'le fesih yapılacak. Evet. Ama Denswil'i gönderdiğinde yine bir oyunculuk yer açılıyor.
Barisic şimdilik duruyor. Draguş gitmek istemedi. Teklifler de Trabzonspor'un beklentileri doğrultusunda değildi. İşte Cenah'ın vardı, Watford'un ilgisi vardı. Son süreçte PAOK'un bilgisinden bahsediliyor ama Trabzonspor burada oyuncuyu ucuz bir bonservis bedeliyle göndermek istemiyor. Gönderecekse de kiralama bedeliyle oyuncuyu kiralayıp hani belki bir ayrılık fikrine sıcak bakıyordu Trabzonspor. O minvalde de bir gelişme olmadı. Draguş da kalmak istiyor. Dolayısıyla Draguş devam edecek gibi. Barisic'te İspanya'dan bir teklif vardı. Verdikleri maaş Trabzonspor'da aldığının çok altında. Yani Trabzonspor üstünü tamamlamak zorunda kalacak. Ki bir sol bek durumu da var Trabzonspor'da. Ona da geçeriz. Dolayısıyla Barisic konusu da şimdilik beklemede. Yani bir çıkabileceğin oyuncu Denswil. Denswil'in yerine işte nereye oyuncu alacaksın? Stopere mi alacaksın, orta sahaya mı alacaksın? Sanki şu andaki planlama orta saha transferinin stopere göre çok daha önde olduğu yönünde. Orada Batagov'u kullanıyorsun zaten stoperde. Savic geri döndü. Kendini iyi hissediyor fiziksel olarak. Fena değil. Devam edeceğim de dedi yönetime, teknik heyete. Lundstram'ı kullandın orada, iyi verim aldın. Savic'in yokluğunda. Serdar Saatçi var. Sanki stoper bir şekilde götürülür bu rotasyonda. Ve dolayısıyla hani orta saha transferi kanattan sonra ilk hedefi olur gibi duruyor Trabzonspor'un. Orta sahada da Carrascal ismi yine teknik heyetin çok beğendiği Dinamo Moskova'dan. Daha önce bir satın alma opsiyonu kiralama teklifi vardı, reddettiler. Trabzonspor 3,5-4 seviyelerine çıkmıştı. Yeni bir teklif yapmıştı, o da reddedildi. Şimdi yeniden bir görüşme olacak Dinamo Moskova ile Carrascal için. Muhtemelen teklifi biraz daha arttıracak Trabzonspor. 4,5'un falan da üstüne çıkacak gibi gözüküyor. Bunda da aynı Zubkov'da olduğu gibi Şenol Hoca'nın teknik heyetin çok ısrarcı ve iyi oyuncu dediğini, bu oyuncu ile ilgili net olduklarını söyleyelim. Carrascal için o yüzden bir ısrar var. Tabii ki başka adaylar da var orada. Önerilen, Trabzonspor'un geniş listesinde bulunan mesela Josh Brownhill Burnley'den yazın gündemdeydi Trabzonspor'da. Hala ben takip edildiğini biliyorum oyuncunun. 8-10 numara pozisyonu için. Yani Carrascal'ın dışında onu da söyleyebilirim. Hani Carrascal kadar sıcak bir pazarlık durumu var mı henüz? Bilmiyorum ama takip edildiğini biliyorum oyuncunun. Yani çok tabii transferde kesin konuşmak doğru değil süreç devam ettiği için ama şu anlık bilgiyi söyleyeyim ben. Mendy kalacak gibi duruyor. Yani Rennes'den gelen teklif, Trabzonspor'un istediği arada fark var. Çünkü eski kulübü Angers'a verilecek bir pay, Mendy'nin 10 milyon euro üstü satışta alacağı %10'luk bir pay derken Trabzonspor'un orada beklentisi hani bana net 12 kalsın, Paylar ödendikten sonra şeklinde. Buradaki paylarda 3 aşağı 5 yukarı 2,5 milyon euro civarında olduğunu düşünürsek aslında 14,5-15 beklentisi vardı Trabzonspor'un.
15 neredeyse. Evet.
Rennes oralara çıkmadı. Oyuncuyla Rennes arasındaki görüşmelerde de Mendy'nin istediğiyle Rennes'in teklif ettiği arasında ciddi fark var. Orada da sıkıntı var. Dolayısıyla Mendy kalacak gibi duruyor.
Trabzonspor, ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Geçen yılki performansıyla Süper Lig'de üst sıralarda yer alan Bordo Mavili ekip, bu sezonki hedeflerini bir adım daha ileri taşımak için transfer piyasasında adından söz ettiriyor. Trabzonspor'un en gözde hedeflerinden biri de Rusya'nın Dinamo Moskova takımında forma giyen Kolombiyalı orta saha oyuncusu Jorge Carrascal. Trabzonspor, Carrascal'ın transferi için büyük bir çaba sarf ediyor ve oyuncu için yapılan görüşmelerin olumlu sonuçlanması an meselesi gibi görünüyor. Jorge Carrascal, Dinamo Moskova formasıyla bu sezon 21 maça çıktı ve 4 gol, 3 asistlik etkileyici bir performans sergiledi. Kolombiyalı oyuncu, hem 8 numara hem de 10 numara pozisyonlarında oynayabilmesiyle Trabzonspor için büyük bir değer taşıyor. Bu özellik, onun orta sahada geniş bir rol yelpazesinde etkili olmasını sağlıyor. Hem yaratıcı hem de topa hakim oyun yapısıyla tanınan Carrascal, Trabzonspor'un hücum gücünü artırabilecek bir oyuncu olarak dikkat çekiyor. Trabzonspor'un orta saha planlamasında, Carrascal önemli bir yer edinmiş durumda. Kolombiyalı oyuncunun takıma katılması, Trabzonspor'un Süper Lig'deki şampiyonluk yarışını daha da güçlendirebilir ve Avrupa'da da iddialı bir konum elde etmelerine yardımcı olabilir. Trabzonspor Kulübü, Carrascal'ın performansını yakından izliyor ve teknik ekibin raporlarına göre hareket ediyor. Şenol Güneş'in, bu transfer konusunda olumlu bir tavır takınması, Bordo Mavili Kulübün kararını daha da kesinleştirebilir. Dinamo Moskova, Carrascal için 6,5 veya 7 milyon euro arasında bir bonservis bedeli talep ediyor. Trabzonspor ise şimdiye kadar yaptığı teklifini 4,5 milyon euro seviyesine yükseltmiş durumda. Bu, kulübün ekonomik şartları göz önüne alındığında, mantıklı bir teklif olarak değerlendirilebilir. Trabzonspor, oyuncunun değerini ve kariyerini göz önünde bulundurarak, Dinamo Moskova ile bir anlaşmaya varmayı hedefliyor. Geçtiğimiz günlerde Moskova kulübü, orta saha oyuncusu Bitello'nun ülkesine dönmesi nedeniyle görüşmeleri durdurmuştu. Ancak şu an itibariyle Carrascal, yeniden Dinamo Moskova kampına katılmış durumda. Bu durum, transfer görüşmelerinde yeniden hareketliliği beraberinde getirmiş olabilir. Trabzonspor'un bu süreçte, Şenol Güneş'in kararına göre adımlarını atacağı belirtiliyor. Eğer Güneş, Carrascal'ın transferi konusunda ısrarcı olursa, Trabzonspor yönetimi teklifini artırarak Moskova kulübü ile anlaşma sağlamaya çalışacak. Trabzonspor'un teknik direktörü Şenol Güneş, kulübün transfer politikalarında önemli bir rol oynuyor. Güneş, hem genç oyuncuları hem de deneyimli futbolcuları takıma katmak konusunda titiz bir yaklaşım sergiliyor.
Bu dönemde kulübün hedefleri doğrultusunda en doğru transfer hamlelerini yapmak isteyen Güneş, Carrascal'ı Trabzonspor'a kazandırarak takımın hücum gücünü artırmayı planlıyor. Orta sahada yaratıcı bir oyuncuya ihtiyaç duyulması, Carrascal'ın bu ihtiyaca cevap verecek özelliklere sahip olmasını daha da önemli hale getiriyor. Şenol Güneş'in, futbolcuların teknik ve fiziksel gelişimlerine verdiği önem, Trabzonspor'un gelecekteki başarılarını şekillendirecek gibi görünüyor. Bordo Mavili ekip, sadece Süper Lig'de değil, Avrupa kulvarlarında da iddialı olmayı hedefliyor. Carrascal'ın transferi, Trabzonspor'un uluslararası arenada daha rekabetçi olmasına büyük katkı sağlayabilir. Jonathan Ikone transferinde Trabzonspor'u üzen haber. Trabzonspor, son dönemlerde transfer politikasını dikkatli bir şekilde yürüterek hem kaliteli hem de geleceğe yatırım yapabilecek oyuncuları kadrosuna katmaya odaklandı. Bu bağlamda, Avrupa futbolunda önemli bir yeri olan Jonathan Ikone, Karadeniz temsilcisinin ilgisini çeken isimlerden biri oldu. Fiorentina forması giyen Fransız kanat oyuncusu, Trabzonspor'un transfer listesinde uzun süre yer aldı ve bu transferle ilgili yönetim ciddi girişimlerde bulundu. Trabzonspor, Ikone için Fiorentina'ya resmi bir teklif sundu. Ancak bu transferde şanssız bir durum yaşandı ve Bordo Mavili ekibe rakip çıkan bir başka kulüp transferi büyük ölçüde bitirme noktasına getirdi. İngiliz basınının haberine göre, Jonathan Ikone'un Como'ya transferi büyük ölçüde kesinlik kazandı. Fiorentina, sezon başında kadrosunda yeterince forma şansı bulamayan Ikone'u göndermeye karar verdi. Kulüp, Fransız oyuncunun potansiyeline güvenmesine rağmen, takımda istikrarını sağlayamadığını ve kadro planlamasında ona yer açamadığını göz önünde bulunduruyordu. Bu nedenle, gelen teklifleri değerlendirme yoluna gitti. Trabzonspor'un ilgisi ciddi olmasına rağmen, öne çıkan bir başka talip olan Como, Fiorentina ile anlaşmayı büyük ölçüde tamamladı. Como, Ikone'u öncelikle 1 milyon euro kiralama bedeliyle takımına katacak. Anlaşma kapsamında 8 milyon euro zorunlu satın alma maddesi bulunuyor. Buna ek olarak 1 milyon euro bonus ödemesi de yapılacak. Bu transfer, Fiorentina'nın ekonomik anlamda rahatlamasını sağlarken, Como'ya da hücum hattında çok önemli bir silah kazandıracak. Ikone transferinde istediği sonucu alamayan Trabzonspor, hücum hattını güçlendirmek için başka seçeneklere yönelebilir. Bordo Mavililer, transfer politikalarında genellikle Avrupa liglerinde forma şansı bulamayan ancak potansiyeli yüksek oyunculara yöneliyor. Ikone gibi hızlı ve teknik kapasitesi yüksek bir oyuncunun kaçması Trabzonspor cephesinde hayal kırıklığı yaratmış olsa da, kulüp şimdi yeni hedefler belirleyerek transfer planlamalarını güncelleyebilir. Trabzonspor, Ikone transferinde umduğu sonucu alamasa da, yeni transfer planları ile yoluna devam etmek zorunda. Como'nun bu hamlesi, Fiorentina'nın ekonomik rahatlama hamlesi olarak değerlendirilebilirken, Ikone'un Serie A yerine böyle bir kulübe gitmeyi tercih etmesi futbol kariyerindeki yeni bir dönemeç olabilir. Trabzonspor'un bu transferden sonra izleyeceği yol haritası ise merak konusu.